Lezzetli İkramlar kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her zaman yaptığım tarif olan tereyağlı açma tarifi yapacağım. Tüm püf noktalarını anlatacağım tarifin buyurun detaylarına geçelim. Öncelikle açmaları yoğuracağım uygun bir kaba bir paket kuru mayayı ekledim. Üzerine 2 yemek kaşığı dolusu toz şekeri ilave ettim ve üzerine 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık sütü ilave ederek bir çırpıcı yardımıyla şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. Maya ve şekerin tamamen erimiş olduğundan emin olduktan sonra 2 yumurtanın akını ilave ettim. Sarılarını üzeri için ayırdım ve şimdi de un ilavesi yapıyorum. Toplamda 5-5,5 su bardağı kadar un ilavesi yaptım. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuzu ilave ettim. Spatulamla hamur yoğunlaşana dek gördüğünüz gibi karıştırmaya başlıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü klasik 200 milim su bardağıdır. Ve şimdi de kalan unumu ilave ettikten sonra spatulamı hamurun içerisinden çıkarıyorum ve ellerimle hamuru yoğurmaya başlayacağım. Kullandığınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre de sizler ununuzu kontrollü bir şekilde yoğurun lütfen. Özlü yumuşak bir hamur yoğurana dek ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Tüm hamur işi tariflerinde söylediğim gibi gerçekten iyi sonuçlar elde etmek için hamurunuzu iyi bir şekilde yoğurmanız lazım. Şimdi gördüğünüz gibi hamurumu yeterli miktarda yoğurdum ve üzerine 1 çay bardağı kadar sıvı yağını ekledim. Sıvı yağını sonradan eklememin sebebi pişen açmalarınızı daha yumuşak olmasını sağlayacaktır ve bayatlamamasını sağlayacaktır. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Her zaman yaptığım bir tariftir. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Verdiğim tüm püf noktalarına uyarak sizler de lezzetli açmalar yapabilirsiniz. Sıvı yağını ekleyip yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi hamurda parçalanmalar olabiliyor. Ama hamuru yoğurdukça, güzelce yoğurdukça bunlar kaybolacaktır. Gördüğünüz gibi hamur zaten yavaş yavaş kendini toparladı. Yaklaşık 5-6 dakika kadar da hamuru sıvı yağın içinde bu şekilde yoğuralım lütfen. Yumuşak, özlü bir hamur yoğuralım. Gördüğünüz gibi hamurum yavaş yavaş toparlandı. Şimdi üzerini bir streçle kapatıyorum. Oda ısısında yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar mayalandırmaya bırakacağım. Hamurum iki katına çıkana kadar hamurumu bu şekilde mayalandıracağım.
40 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Öncelikle hamurumun havasını alıyorum. Daha sonra yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur olduğu için masamı hafif unlayacağım ve masamda hamurumu biraz toparladıktan sonra bezelere ayıracağım. Beni buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumu toparladıktan sonra şimdi bezelere ayırıyorum. Toplamda 12-15 arası açma hamuru elde edebilirsiniz. Ben 12 tane beze yaptım. Siz dilerseniz bu sayıyı artırarak da daha fazla açmalar elde edebilirsiniz. Tüm hamurlarımı bezeledikten sonra şimdi de açmaların şeklini yapmaya geçiyorum. Hamurumu pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum gördüğünüz gibi. Üzerine oda sıcaklığında beklettiğim tereyağı, siz dilerseniz margarin kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullandım. Her tarafına gelecek şekilde sürdükten sonra bir rulet yardımıyla gördüğünüz gibi ince şeritler halinde kesikler atıyorum ve kenardan rulo şeklinde sarıyorum gördüğünüz gibi. Sardıktan sonra hafif kendi etrafında döndürüp uçlarını birbirine yapıştırıyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime alıyorum. Sizlere bir iki tane daha göstermek istiyorum. Dediğim gibi pasta tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra üzerine tereyağını sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde ruletle ince çizikler atıyorum üzerine ve kenardan başlayarak uç kısımdan rulo şeklinde sarıp kendi etrafına döndürdükten sonra uç kısımlarını birleştirdikten sonra açmalarım gördüğünüz gibi bu şekilde hazır. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını, detaylarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazarsanız görür görmez sizlere dönüş sağlarım. Ayrıca tarifimde kullandığım malzeme listesini videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakarak da tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Yapılışı da lezzeti de gerçekten şahane bir açma tarifi. Her zaman yaptığım bir tariftir. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tüm açmalarımı gördüğünüz gibi tepsime yerleştirdim. Üzerini kapattıktan sonra 20 dakika kadar tepsi mayasında beklettim. Gördüğünüz gibi iki katına kadar çıktılar ve şimdi üzerlerine ayırdığım iki tane yumurta sarısını açmalarımın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Yumurta sarılarını da bu şekilde her tarafına sürdükten sonra üzerine kavrulmuş susam serpiyorum. Siz dilerseniz sade olarak da kullanabilirsiniz. Tüm açmalarımı bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ayarladığım 180 derece alt üst ayar fırınlarım nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Gördüğünüz gibi açmalarımı fırından aldım. Gerçekten lezzeti, dokusu şahane oldular ve yumuşacık oldular. Umarım sizler de tarifimi denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmına bana yazarsa inanın çok mutlu olurum. Yumuşaklığını, dokusunu sizler de görüyorsunuz. Neredeyse her hafta yaparım. Çocuklarınız için beslenmesine koyabileceğiniz gerçekten çok sağlıklı, çok pratik bir açma tarifi. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini açarak yeni ve yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.